Hı hı. Herkes bana çok iyi davranıyor.
Göğüslerin kocaman olduğu içindir. E şey, şey demek istedim. Memelerin devasa yani şey. Onları sıkmak istiyorum. <gasps> Anne!
Belki de Hollywood'un gördüğü en komik adam o.
Thank you for all your cooperation.
Denizde dalga, onda şaka diyebileceğimiz umursamaz biri. Gerçekten de öyle mi dersiniz? Belki öyleydi ama çok değişti. Karısı intihar ettikten sonra hayata bakışı farklıydı artık. Jim Carrey olmaktan mutsuzdu ve onun sadece sahte bir karakter olduğunu düşünüyordu.
I don't exist. So uh, they're all characters that I played.
Dünyanın maddi güzelliklerinin hiçbir anlamı yoktu artık onun için.
To find real peace, you have to let the armor go.
Ödül töreninde yaptığı konuşmasında milyonlarca insana birçok şeyin önemsiz olduğunu anlattı. Hazreti İsa resimleri çizmeye başlamıştı. Belli ki kaybolan ruhunu arıyordu. Programlara çıkıp garip davranışlar sergiliyor, belki de kendi felsefesini anlatmaya çalışıyordu. İzleyicilere şaşırıyor, verdikleri tepkilere anlam veremiyordu.
How's it going?
I just wanted to see what would happen if you stayed until they got tired.
How's life? Everything good?
You know, it's, it's so beautiful. It really is, especially when I'm absent from it.
<laughs> Do you feel like you're separated from the rest of the world and what's going on?
Uh, no, not separated at all. In fact, it's the exact opposite. Don't get me wrong, you know, Jim Carrey is a, a great character, and I was lucky to get the part. <laughs> but, uh, but I don't think of that as me anymore. I used to be a guy who was experiencing the world, and now I feel like the world and the universe experiencing a guy.
O kendisine göre sadece bir Jim Carrey'di. Sıradan, düz bir adam. Bu kadar abartılmaya gerek yoktu yani. Filmleriyle de çok ağlattı aslında. Truman Show'un finalinde gözyaşını tutabilen var mıydı mesela? Ya da Yalancı Yalancı filminde oğluna söyledikleri karşısında duygulanmayan.
I love you more than anything else in the world, Max. And you know it's true.
Peki Sil Baştan filminin son sahnesine ne demeli? Öyle sıradan biri değildi o. Düşünebilen zeki bir adamdı. Depresyona girmesinin sebeplerinden biri de buydu aslında. Fazla düşünmesi, fazla sorgulaması.
Bir şeyler söyle lanet olası. Şu anda yayındasın. Bütün dünya seni izliyor.
Olur ya belki görüşemeyiz.
İyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler.
Bu hikaye kameralar kapandığında hüznü başlayan bir adamın hiç bilmediğimiz duygusal, gizli kalmış ve derinleşmiş yanının hikayesi. Bir insan özünü nasıl bulur, yaratıcıya ve evrene kendisini nasıl adar ve her şeyi sil baştan nasıl yapar, işte onun öyküsü bu.
Day I can look out at that crowd and go, I'm sixty and sexy.
I'm sixty and sexy.
Jim Carrey on yedi Ocak bin dokuz yüz altmış iki tarihinde iş hayatında başarısız bir babanın oğlu olarak Toronto, Kanada'da dünyaya geldi. yedi sekiz yaşlarındayken yeteneğini keşfetti ve aynanın önünde esnek yüzüyle taklitler yapmaya başladı. Bu dönemlerde bile kendini ruhsal açıdan kötü hissediyordu. Çünkü annesi çok fazla sigara içtiği için çocuk aklıyla onun erkenden öleceğini düşünüyordu. Jim de onun moralini yüksek tutmak için taklitler ve şakalar yapıyordu. Hatta bir keresinde o gülsün diye kendini merdivenlerden aşağı bile bırakmıştı. Lise yılları ise hiç kolay geçmeyecekti. Babası bir lastik fabrikasında çalışıyordu. O da kardeşiyle beraber okuldan sonra fabrikaya gidiyor ve sekiz saat mesai yapıyordu. Bu durum bir süre böyle devam ettikten sonra babasını işten çıkardılar. Aile biriken faturaları ve kirayı ödeyemeyince ev sahibi tüm aileyi evden çıkardı. Bu zor günlerde Jim ailesiyle birlikte bir minibüsün içinde yaşamaya başladı. Daha sonraki süreçte ise aylarca çadırda kaldı. Koskoca bir kışı çadırda geçirmek zorunda kaldılar.
And when I was years old, he was let go from that safe job, and our family had to do whatever we could to survive.
Jim Carrey ise okulu bırakmak zorunda kaldı. Zaten kötü olan sosyal hayatı iyice dibe vurdu. Yapayalnız kaldığı bu dönemde en büyük dostu aynalar oldu. Kendince değişik yüzler yaparak moralini düzeltmeye çalıştı. Uzun geçen bu zamanın ardından babası bir fabrikaya muhasebeci olarak girdi. Durumları biraz da olsa düzelmişti. Fabrikanın hemen karşısında iş yerine ait bir eve yerleştiler. Fakat karşılıksız değildi bu ev. Jim ve kardeşi John, biri kapıcı, diğeri güvenlik olmak kaydıyla akşam altıdan sabah sekize kadar fabrikada çalışmak zorunda kaldı. Küçük yaşlarda iş hayatına atılan Jim, komedyen olmaya karar verdiğinde on üç on dört yaşlarındaydı. İlk kez sahneye çıktığında ise on beşindeydi. Bir bodrum katında yaptığı gösterisi hiç beklediği gibi olmadı. Sahneye sandalyeler fırlatıldığı gibi dakikalarca yuhalandı. Ancak vazgeçmedi Jim. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yeniden sahne aldı. Bu iki yıllık süreçte kendisini çok geliştirmişti. İzleyicinin ne istediğini biliyordu. Artık şovları da ücretliydi. Onu izlemek isteyen para ödemeliydi. bin dokuz yüz seksen bir yılında ise Kanada'da tanınan bir şovmen oldu. Yaptığı gösterilere binlerce insan geldi. on dokuz Haziran bin dokuz yüz seksen ikide Kanada'da son kez sahneye çıktı. üç bin beş yüz kişilik salonu tıklım tıklım doldurdu. Kapalı gişe oynayan bu gösterisinden sonra artık Kanada'yı bırakma zamanı gelmişti onun için.
İnanılmaz mimikleri ve espri yeteneği sayesinde Amerika'da kısa sürede tanınır hale geldi. Filmlerde küçük roller almaya ve televizyon programlarına çıkmaya başladı. bin dokuz yüz seksen beş yılında bir korku komedisi olan Bidden'da başrol oynadı. Bu dönemde şarkıcı Linda Ronstadt'le sekiz aylık bir ilişkisi oldu. İlk yıllarında daha çok özel gösteriler yaptı ve bu gösteriler sayesinde hatırı sayılır bir hayran kitlesine ulaştı. Sahne şovları devam ederken ilk evliliğini yaptı. yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde oyuncu Melissa Woomer'la evlendi. altı ay sonra ise kızları Jane dünyaya geldi. Fakat bu birliktelik bin dokuz yüz doksan beş yılında son buldu. Sinemada daha fazla yer almak için büyük çaba gösteren Jim Carrey bu çabalarının karşılığını bin dokuz yüz doksan dört yılında aldı. O yılın Şubat ayında vizyona giren ve Türkçe'ye hayvan dedektifi olarak çevrilen Ace Ventura Pet Detective filminde başrolde yer aldı.
That's quite a wrap you're wearing. Perhaps I could get you some fluffy new slippers made from the heads of innocent and defenseless baby seals. Who is this ghastly man? Ace Ventura, Pet Detective.
Film yetmiş iki milyon dolarlık yüksek bir hasılat elde etti. Maske filminin ardından gelen ve Türkçe'ye Salak ile Avanak olarak çevrilen Dumb and Dumber filmi geldi. Bu film içinse Jim Carrey'e on milyon dolar ödendi. Salak ile Avanak iki yüz yetmiş milyon dolarlık gibi yüksek bir hasılat elde etti. Bu yapımlarla birlikte Jim Carrey en çok para kazandıran ikinci aktör olarak seçildi. Birinci sırada usta isim Bruce Willis vardı. bin dokuz yüz doksan beşte Batman Forever'da kötü adam Riddler'ı canlandırdı. bin dokuz yüz doksan altıda yer aldığı The Cable Guy filmi içinse Jim Carrey'e yirmi milyon dolar ödendi. Yalancı Yalancı filminin çekimleri devam ederken Salak ile Avanak filminden rol arkadaşı olan Lauren Holly ile evlendi. Fakat bu evlilik sadece on bir ay sürdü.
Is it good for you? <laughs>
I've had better.
bin dokuz yüz doksan yedi yılı onun için uğursuz bir yıl olacaktı. Bu yıl yüzünü güldürmek için saatlerce sevimli şaklabanlıklar yaptığı biricik annesini kaybetti. Hayatta en değer verdiği varlık birdenbire gidivermişti. Tam acısı hafiflemişti ki birkaç yıl sonra babasını kaybetti. Ama tüm acılarına rağmen gülen yüzünü göstermeye devam etti. Yıllar sonra yaptığı açıklamasındaysa yansıttığı kişinin kendisi olmadığını söyleyecek, içinde fırtınalar koparken başka bir kişiliğe bürünmenin ne kadar boş ve gereksiz olduğunu anlatacaktı.
I don't exist. So uh, they're all characters that I've played, including Jim Carrey, including Joel Barish, including any of those things. They're all characters. You know, they Jim Carrey was a less uh, intentional character, Because I thought I was just building something that people would like, but it was a character, you know, so it's, uh, you know, I played the guy that was free from concern so that people who watched me would be free from concern.
Right.
Mm. Fuck you. I don't want to be this character anymore.
I don't want to hold up this, this avatar that you've created in the world. It's too much for me.
Tüm bu ruhsal karmaşanın içinde bin dokuz yüz doksan dokuzda Ben Kendim ve Sevgilim filminden rol arkadaşı olan Renée Zellweger'la nişanlandı. İçindeki arayış özel hayatına da yansıyacaktı ve doğru insanı bir türlü bulamayacak, defalarca kalp kırıklıkları yaşayacaktı. Renée ile kısa süren bir nişanlılık döneminin ardından Jim Carrey, oyuncu ve model Christine Jones'la ilişkiye başladı. iki bin beşte ise yine model ve oyuncu Jenny McCarthy ile aşk yaşadı. iki bin on ikide İrlandalı makyöz Catriona White'la tanıştı. Bu ilişki de iki bin on beş yılında son buldu. Kariyerine dönecek olursak bin dokuz yüz doksan sekiz yılı onun zirveye ulaştığı yıl oldu. O yıl gösterime giren Truman Show filmi ile dram filmlerinde de oynayabileceğini gösterdi. Komediyi ve trajediyi bir arada yaşatan film eleştirmenlerce övgü yağmuruna tutuldu. Truman Show filmi ile üçüncü kez Altın Küre ödülüne aday gösterildi. Herkes bu performansın ardından Akademi ödülüne aday gösterileceğini öngördü. Ancak gerçekleşmedi. Altın Küre'yi alsa da Oscar'a çok uzaktı seçmenlere göre. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ünlü komedyen Andy Kaufman'ı canlandırdığı ve muhteşem bir performans sergilediği Man on the Moon filmi geldi. Andy Kaufman rolüyle ikinci kez Altın Küre'nin sahibi oldu. iki bin yedi yılına kadar Ben Kendim ve Sevgilim, Aman Tanrım, Grinch, Sil Baştan, Talihsiz Serüvenler dizisi, Dick ve Jane İş Başında gibi filmlerde oynadı. Sil Baştan filmi ise diğer yapımlarından farklı olarak çok fazla dram içeriyordu. Eleştirmenlere göre Jim Carrey'nin en iyi ve en olgun performansıydı.
I'm not a concept, Joel. I'm just a fucked up girl who's looking for my own peace of mind. I'm not perfect.
I can't see anything that I don't like about you.
Oynadığı her film üç yüz milyon doların üzerinde hasılat yapıyordu. iki bin yedi yılında ise değişimler başlamıştı Jim Carrey'de. Hem oynadığı filmlerde hem de davranışsal olarak farklılıklar vardı.
And I find it all so abstract. Why am I an American? Why am I Canadian? What is that? What does that mean? Somebody put a line down and said, this is that. And then we like are born into a family. So we're told what our family name is, and then your parents choose a name and they say, your name will be Joel, and you're gonna go to Harvard, and you're gonna be a doctor, and you're gonna be, and by the way, you're a Catholic, or you're a Jew, or you're, you know, whatever you are. It's like everything is so, are these abstract structures that you're given. And, and it's supposed to hold you together somehow, you know? And I've just given them up, you know? And I don't need to be held together. I'm fine just floating through space like Andy, you know, just flying six thousand miles an hour around the sun, you know, balancing on tectonic plates that are floating on lava, you know, ready for the end times to occur and whatever the hell is gonna happen. You're on a spiritual journey, period. And we're all gonna end up in the same place.
If there is such a thing. And maybe there isn't. Maybe there's just this and that's it. I like that. That's fine. Yeah.
iki bin yedide gösterime giren The Number yirmi üç filmi ise ilk gerçek korku filmi oldu usta ismin. iki bin sekizde Yes Man isimli aksiyon komedisinde yer aldı. iki bin dokuz yılında ise kendi tarzının bir hayli dışında olan I Love You Philip Morris'le çıktı karşımıza. İki erkeğin birbirine olan aşkını anlatan film Jim Carrey'i bambaşka bir seviyeye çıkardı. Yine aynı yıl bir Disney yapımı olan A Christmas Carol geldi. Bu animasyonda birçok karakteri Jim Carrey seslendirdi. iki bin on beşe kadar The Incredible Burt Wonderstone, Kick-Ass iki ve Dumb and Dumber iki yapımlarında rol aldı. Bu yıllardaki değişimi daha çok fark edildi. Kendini sanata ve resime verip Hazreti İsa resimleri çizmeye başladı. Artık zirveye ulaşmıştı ve her şeyin boş olduğunu anladı.
Painting is one of the ways I free myself from concern, a way to stop the world through total mental, spiritual, and physical involvement. But even with that comes a feeling of divine dissatisfaction.
Jim Carrey ismi onun için sadece bir karakterdi, daha fazlası değildi. Evren ve ruh ile ilgili söyledikleri ise derin felsefe içeriyordu.
A few months ago, I woke up and I suddenly got it. I understood suddenly how thought was just an illusory thing. And then I suddenly felt like I was looking at these thoughts from another perspective. And I wondered, who is it that's aware that I'm thinking? And suddenly I was thrown into this expansive, amazing feeling of freedom from myself, from my problems. I saw that I was bigger than what I do. I was bigger than my body. I was everything and everyone. I was no longer a fragment of the universe. I was the universe.
Tüm bunların üzerine büyük bir acı yaşadı usta isim. Sevgilisi olan Catriona White'ı aşırı dozda reçeteli ilaç kullanmaktan kaybetti. Ölüm sebebi tıbbi muayenenin ardından intihar olarak belirlendi. Jim Carrey sevgilisinin cenazesini kendi omuzlarında taşıdı. Fakat sıkıntıları bitmemişti. Catriona White iddialara göre canına kıymadan önce bir not bırakmış ve ölümü için Jim Carrey'i suçlamıştı. Global News'e göre Jim Carrey Catriona'yı yasa dışı maddelerle tanıştırmıştı. Catriona White'ın ölümünden bir yıl sonra annesi Bridget Jim Carrey'e dava açıp kızının ölümünden usta oyuncuyu sorumlu tuttu. Bu ölümse Jim Carrey'i depresyona sürükledi ve uzun bir süre ilaç kullandı. Artık Jim Carrey eskisi gibi değildi.
I can be your best friend or your worst enemy.
Yıllar sonra kendini bulmuş bir adam olarak çıktı karşımıza. Zirveyi görmüş, her şeyi olan bir adam olsa da artık elle tutulur hiçbir şeyin önemi yoktu onun için.
Söyledikleri, verdiği demeçler, yaptığı konuşmalar, hal ve hareketleri bunları kanıtlar nitelikteydi. Eskisi kadar film de çevirmiyor, kendi içinde yaşıyordu. Bu değişim fiziğine ve görünüşüne de yansımıştı. İyice zayıflamış, yanakları çökmüştü. Bu bunalım sürecinin ardından yeniden dönüşü iki bin yirmi yılını buldu. Ve o yıl gösterime giren Sonic the Hedgehog filminde Doktor Robotnik karakterine hayat verdi. iki bin yirmi iki yılında ise serinin ikinci filmi geldi. Jim Carrey düzelmişti düzelmesine ama birçok insana göre o hala depresyondaydı. Mutlu olmadığına dair binlerce haber yayınlandı.
Streets, you need a date to the party? What's up?
No, no, no. I'm, I'm, I'm doing just fine. There's no meaning to any of this. So I, uh, I wanted to find the most meaningless thing that I could fu- come to and join, and, uh, and, uh, and here I am.
They're celebrating.
I mean, you gotta admit it's completely meaningless.
Well, they say they're celebrating icons inside. Do you believe in icons?
Celebrating icons, boy. Do you believe in icons? I don't believe in personalities.
I put
I don't believe that you exist.
artistry, you're one of them.
On the good foot. Ha! Yeah. You shut it down now. Yeah, no, I, uh, I, I don't believe in icons.
That.
Uh, I don't believe in personalities, and uh, I don't care.
But Jim, you got really dressed up for the occasion.
I am
You look good.
No, I didn't get dressed up.
Was that an accident?
I didn't get dressed up. There, there is no me.
Who did? There's no you.
No.
We're not here. This is a dream?
There is, it's not our world. That's the key.
None of this is real?
Nope. We don't matter.
Oh, wow.
There's the good news.
Okay.
Evet, değişen çok şey vardı onda. Belki eski Jim Carrey değildi. Dünyaya eskisi gibi bakamıyordu. İnancıysa evrim geçirmişti. Ama o içinde iyi bir adamdı hala. Belki de eski versiyonunun bir üst modeliydi. Anlaşılmak istenen ama anlaşılamayan olanlardan. Huzuru buldu mu bilinmez ama gözlerinde hala büyük bir arayışın izleri var. Kim bilir belki de hiçbir şey Jim Carrey'i gerçek anlamda mutlu edemez.
When I was about twenty-eight, after a decade as a professional comedian, I realized one night in L A that the purpose of my life had always been to free people from concern. And when I realized this, I dubbed my new devotion the Church of Freedom from Concern. Because everything you gain in life will rot and fall apart, and all that will be left of you is what was in your heart. My choosing to free people from concern got me to the top of a mountain. Look where I am. Look what I get to do. I did something that made people present their best selves to me wherever I go. I am at the top of the mountain, and I was, and I the only, the only one I hadn't freed was myself. And that's when my search for identity deepened. I wondered who I'd be without my fame. Who would I be if I said things that people didn't want to hear? Or if I defied their expectations of me? That peace that we're after Lies somewhere beyond personality, beyond the perception of others, beyond invention and disguise, even beyond effort itself. You can join the game, fight the wars, play with form all you want. But to find real peace, you have to let the armor go. Don't let anything stand in the way of the light that shines through this form. Risk being seen in all of your glory. Like many of you, I was concerned about going out into the world and doing something bigger than myself, until someone smarter than myself made me realize that there is nothing bigger than myself. She's a wildcat. Oh, she'll rub up against your leg and purr until you pick her up and start petting her, and then out of nowhere she'll swat you in the face. Now, fear is going to be a player in your life, but you get to decide how much. You can spend your whole life imagining ghosts, worrying about the pathway to the future, but all there will ever be is what's happening here. Not hope, but faith. I don't believe in hope. Hope is a beggar. Hope walks through the fire and faith leaps over it. And after you walk through those doors today, you will only ever have two choices, love or fear. Choose love, and don't ever let fear turn you against your playful heart. What we really want seems impossibly out of reach and ridiculous to expect, so we never dare to ask the universe for it. I'm saying I'm the proof that you can ask the universe for it. And if it doesn't happen for you right away, it's only because the universe is so busy fulfilling my order. Thank you so much.
Çocuk denecek yaşta onlarca dertle boğuşmak zorunda kalan, annesini güldürebilmek için canının acımasını bile göze alan, zihinsel olarak geçirdiği evrimle milyonlarca insanı şaşkınlığa uğratan, Hollywood'un göz kamaştıran ışıkları içinde doğru yolu bulmak için var gücüyle çabalayan bir Jim Carrey geçiyor bu hayattan.
This mattering is a, is to me a, a human construct. I believe in an energy of God. I'm not the body. I'm you guys, and I'm this thing, and I'm this thing, and I'm the cameras, and it doesn't matter to me what's happening on them. Uh, sometimes I still have the groove cut in me that, you know, wants my hair to look nice.
Yeah. Right.
It's an ancient thing, you know, <laughs> there's still ego there, but I, but I don't, um, I'm finding that ultimately the, the freedom from it is, uh, is something people are kind of hungry for in a way.
Yeah. Right.
They're like, I don't wanna be me either, you know, and I, and I go, well, great, 'cause you never have been.
Right.
I mean, it looks great when you got a cool car and you got good, nice clothes and, you know, and you're, uh, and you've done something that people admire.
Uh.
It can never fulfill you. You can never be happy.